Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün, Galatasaray'ın geleceğini sarsacak bir haberle karşınızdayız. Real Madrid'in patronu, kulübümüzün safını almak için milyarlarca euroluk dev bir teklif yaptı. Evet, yanlış duymadınız. Bu büyük gelişme, Galatasaray camiasında heyecan ve endişe yarattı. Peki, bu teklifin arka planında neler var? Gelin, bu konuyu derinlemesine inceleyelim. Öncelikle, Real Madrid'in yaptığı bu teklifin Galatasaray için ne anlama geldiğini anlamamız gerekiyor. Kulübümüz, son yıllarda finansal zorluklarla boğuşuyor. Borçlar, transfer harcamaları ve ekonomik kriz derken, sarı kırmızı camia büyük bir belirsizlik içinde. Ancak şimdi, Real Madrid gibi dev bir kulübün ilgisi, Galatasaray'ın bu durumu tersine çevirebilecek bir fırsat sunuyor. Bu teklif, sadece maddi anlamda değil, aynı zamanda prestij açısından da önemli bir adım olabilir. Şimdi, bu teklifin detaylarına bakalım. Real Madrid'in, Galatasaray'ın safını satın almak için ortaya koyduğu rakamın tam olarak ne olduğu açıklanmadı. Ancak kulislerde dolaşan söylentilere göre, bu rakam 2 milyar euroyu aşabilir. Evet, bu gerçekten dev bir para. Fakat, bu durum sadece bir satışın ötesinde, Galatasaray'ın geleceği için bir dönüm noktası olabilir. Taraftarlar, bu teklifin kabul edilmesi halinde neler olabileceğini merak ediyor. Yeni yatırımcılar, değişen yönetim, transfer politikaları ve daha fazlası. Şimdi, bu noktada sizlere bir soru sormak istiyorum. Real Madrid'in teklifi kabul edilirse, Galatasaray camiasında neler değişir? Yorumlarınızı bekliyorum. Unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Bu teklifin Galatasaray için sunduğu avantajların yanı sıra, bazı riskleri de beraberinde getirebileceğini unutmamak lazım. Real Madrid, bu satın almayı sadece bir yatırım olarak görmüyor, aynı zamanda Galatasaray'ın uluslararası alandaki prestijini artırmak için de bir fırsat olarak değerlendiriyor. Peki, bu durumda Galatasaray'ın bağımsızlığı ve kimliği nasıl etkilenecek? Bu sorular, taraftarlar arasında tartışmalara yol açabilir. Galatasaray, tarih boyunca büyük başarılara imza atmış bir kulüp. Bu başarılar, sadece sahada değil, aynı zamanda yöneticilerin vizyonu ve taraftarların desteğiyle mümkün oldu. Ancak şimdi, Real Madrid gibi bir devin ilgisi, kulübün geleceği için yeni bir sayfa açabilir.
Bu durum, bazı taraftarlar için umut verici olsa da, diğerleri için endişe kaynağı. Özellikle kulübün ruhunu kaybetme korkusu, birçok taraftarın aklındaki en büyük soru işareti. Sonuç olarak, Real Madrid'in Galatasaray'a yaptığı bu milyar euroluk teklif, sadece bir finansal fırsat değil, aynı zamanda büyük bir tartışmanın da kapılarını aralıyor. Galatasaray, bu süreçte nasıl bir yol izleyecek? Altyapıdan yetişen oyuncular ve mevcut kadro üzerindeki etkileri neler olacak? Bütün bu sorular, taraftarların kalbinde bir heyecan yaratıyor. Şimdi, Galatasaray camiasının bu duruma nasıl tepki vereceğini görmek için sabırsızlanıyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Unutmayın, Galatasaray her zaman en iyiye layık. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili daha fazla bilgi ve gelişme ile karşınızda olacağız. Şimdi, sahada neler olacağına birlikte bakalım. Sevgili Cimbom taraftarları, bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Bugün, Galatasaray'ımızın geleceği için çok önemli bir konuyu masaya yatıracağız. Real Madrid'in Galatasaray'ın safını alma teklifinin getirdiği taktiksel ve stratejik etkilerini konuşacağız. Hadi, bu heyecan dolu yolculuğa başlayalım. Real Madrid'in Galatasaray'ın safını almak için yaptığı milyarlarca euroluk teklif, kulübümüzün geleceği için büyük bir dönüm noktası olabilir. Bu teklif, sadece bir satın alma girişimi değil, aynı zamanda iki dev kulüp arasındaki rekabetin yeni bir boyuta taşınması anlamına geliyor. Peki, bu teklifin Galatasaray üzerindeki taktiksel ve stratejik etkileri neler olabilir? Öncelikle, bu durum Galatasaray'ın finansal yapısını etkileyebilir. Eğer Real Madrid bu teklifi kabul ettirirse, Galatasaray'ın kasası dolacak ve kulüp, transfer politikalarını yenileme şansına sahip olacak. Bu durumda, takıma katılacak yeni yıldızlar, taraftarın heyecanını artıracak ve ligdeki rekabet gücünü yükseltecektir. Ancak, bu durumun gelecekteki etkileri hakkında ne düşünüyoruz? Düşünün ki, bu para kaynağıyla birlikte, Galatasaray'ın hem yerli hem de yabancı oyuncular için daha cazip bir adres haline gelmesi muhtemel. Kulübümüzü hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında daha da güçlendirebilir. Ancak, burada bir diğer önemli noktada, Real Madrid'in Galatasaray üzerindeki etkisi. Eğer bu satın alma gerçekleşirse, Galatasaray'ın bağımsızlığı tartışma konusu olabilir. Real Madrid'in bir ortak olarak kulüp içinde yer alması, yönetim kararlarını nasıl etkileyecek? Taraftarlarımızın bu duruma tepkisi ne olacak? Tarih boyunca, Galatasaray kendi ayakları üzerinde duran bir kulüp olmayı başardı.
Bu bağımsızlık, taraftarlarımız için bir gurur kaynağı. Ancak, bir devin gölgesinde kalmak, bu bağımsızlık hissini zedeleyebilir. Bu noktada, sahadaki performansa da dikkat çekmek gerekiyor. Eğer Galatasaray, bu teklifin getirdiği finansal güçle doğru hamleler yapabilirse, hem ligdeki rakiplerini geride bırakabilir hem de Avrupa kupalarında daha iddialı bir konuma gelebilir. Ancak, bunun için yönetimin doğru kararlar alması şart. Taraftarı heyecanlandıracak ve takımı güçlendirecek transferler yapılmazsa, bu teklif sadece bir hayal olarak kalabilir. Şimdi, bu teklifin Galatasaray'ın oyun stratejisi üzerindeki olası etkilerine bakalım. Real Madrid gibi bir devle işbirliği yapmak, Galatasaray'ın oyun anlayışını da değiştirebilir. Yeni gelen oyuncuların profili, takımın oyun stilini etkileyebilir. Daha ofansif bir futbol mu, yoksa daha temkinli bir yaklaşım mı? Bu sorular, mevcut teknik ekibin ve oyuncuların geleceği için kritik öneme sahip. Ayrıca, bu tür bir finansal destek, altyapıya yönelik yatırımları da artırabilir. Galatasaray'ın genç yeteneklerini geliştirmek ve A takım seviyesine çıkarmak için daha fazla imkan doğabilir. Geçmişteki başarılarımızın temelinde yatan altyapı, bu durumda yeni bir ivme kazanabilir. Ancak, bunun için hedeflerin net bir şekilde belirlenmesi gerekiyor. Son olarak, taraftarın bu gelişmelere tepkisi de son derece önemli. Galatasaray taraftarı, kulübüne her zaman sahip çıktığı gibi, bu durum karşısında da sesini yükseltecektir. Destek ve eleştiriler, yönetimin alacağı kararlarda belirleyici olabilir. Sizce, bu teklif Galatasaray için bir fırsat mı yoksa bir tehdit mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi, bu heyecan dolu konuyu daha da derinlemesine incelemek üzere bir sonraki bölümde, Galatasaray ve Real Madrid arasındaki tarihsel rekabete ve bu teklifin anlamına odaklanacağız. Kısa bir aradan sonra görüşmek üzere, Cimbom. Sevgili Cimbom taraftarları, şimdi Galatasaray ile Real Madrid arasındaki tarihi rekabetin derinliklerine dalıyoruz. Real Madrid'in Galatasaray'ın safını satın alma teklifi, sadece bir finansal olay değil, aynı zamanda futbol tarihine damga vuracak bir savaşın habercisi. Peki, bu teklifin ne anlama geldiğini hiç düşündünüz mü? Real Madrid'in sahibi, Galatasaray'ın safını almak için milyarlarca euro teklif etti. Bu futbol dünyasında bir bomba etkisi yaratan bir durum. Ama arka planda yatan rekabet ve tarihsel bağlar, bu teklifin anlamını çok daha derinleştiriyor. Galatasaray ve Real Madrid, Avrupa futbolunun en prestijli kulüplerinden ikisi. İkisinin de tarihi, başarıları ve taraftarlarıyla dolu. Ancak bu rekabetin kökleri çok daha derinlere uzanıyor.
Galatasaray, 2000 yılında UEFA Kupası'nı kazanarak Avrupa'da büyük bir başarıya imza attı. O dönemde Real Madrid, Avrupa'nın en büyük kulübü olarak kabul ediliyordu. Galatasaray'ın bu zaferi, sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada yankı buldu. Bu başarı, Türk futbolunun uluslararası arenada nasıl bir güç olabileceğini gösterdi. İşte bu rekabet, yıllar içinde birçok heyecan verici maça, unutulmaz anlara ve sürpriz sonuçlara sahne oldu. Real Madrid, tarih boyunca birçok büyük oyuncuyu kadrosuna katmış ve dünya futboluna damga vurmuş bir kulüp. Galatasaray ise, Türk futbolunu temsil eden ve uluslararası başarılar elde eden bir başka dev. İki kulüp arasındaki bu mücadele, sadece sahada değil, finansal arenada da devam ediyor. Real Madrid'in bu teklifi, Galatasaray'ın geleceği için bir dönüm noktası olabilir. Ancak bu durum, aynı zamanda taraftarlar arasında büyük bir tartışma da yaratıyor. Bu teklifin ardında yatan nedenlere baktığımızda, Galatasaray'ın finansal durumunun ve yönetim stratejilerinin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Real Madrid, Galatasaray'ın potansiyelini ve değerini çok iyi biliyor. Bu nedenle, bu teklifi yaparak hem yatırım yapmak hem de Galatasaray'ın gücünden faydalanmak istiyor. Ancak Galatasaray taraftarları, bu teklife nasıl bir tepki verecek? Bu durum, kulübün geleceğini nasıl etkileyebilir? Bu sorular, futbol severler arasında büyük bir merak konusu haline geldi. Sahada yaşanan rekabet, sadece maçlarla sınırlı değil. Altyapı yatırımları, oyuncu gelişimi ve uzun vadeli stratejiler de bu rekabetin bir parçası. Galatasaray, genç yetenekleri keşfetme ve onları Avrupa futboluna kazandırma konusunda her zaman ön planda olmuştur. Ancak Real Madrid'in bu teklifi, Galatasaray'ın bu stratejisini nasıl etkileyecek? Genç oyuncular için yeni fırsatlar mı doğacak, yoksa kulüp bu teklif karşısında zayıflayacak mı? İki kulüp arasındaki bu tarihi rekabet, sadece futbol sahasında değil, aynı zamanda finansal arenada da büyük bir mücadeleye dönüşüyor. Real Madrid, Galatasaray'ın safını alarak, sadece Türk futboluna değil, Avrupa futboluna da büyük bir etki yaratmayı hedefliyor. Ancak bu süreçte, Galatasaray taraftarlarının duyguları ve düşünceleri de oldukça önemli. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Galatasaray, bu teklife karşı nasıl bir strateji izlemeli? Unutmayın, bu rekabet daha yeni başlıyor. Şimdi ise, Galatasaray'ın geleceği hakkında daha fazla bilgi edinmek için bir sonraki bölüme geçiyoruz. Hazır olun, sürprizler ve heyecan dolu anlar sizleri bekliyor. Merhaba Cimbomlu kardeşlerim.
Bugün burada, Galatasaray'ın geleceği hakkında büyük bir tartışmaya açılış yapıyoruz. Real Madrid patronunun Galatasaray'ın safını satın almak için milyarlarca euro teklif ettiğini duyduğumuzda, kalp atışlarımız hızlandı, değil mi? Bu teklifin arkasındaki nedenler ve bunun Cimbom'un geleceği üzerindeki etkileri hakkında konuşalım. Ama önce, kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Geçtiğimiz günlerde, Galatasaray'ın safı için Real Madrid'in milyar euroluk teklifi gündeme bomba gibi düştü. Bu durum, sadece iki dev kulüp arasındaki rekabeti değil, aynı zamanda Galatasaray'ın geleceği için kritik bir dönüm noktasını temsil ediyor. Peki, bu teklifin ardında ne var? Real Madrid, Galatasaray'ın potansiyelini mi görüyor yoksa başka bir planı mı var? Bu sorular, taraftarları ikiye böldü. Kimisi bu teklifi bir fırsat olarak görürken, kimisi ise bu durumun arkasındaki olumsuz senaryoları tartışıyor. Galatasaray'ın mevcut durumu, bu teklifin ne kadar önemli olduğunu ortaya koyuyor. Takım, Süper Lig'de ve Avrupa'da büyük hedeflere sahip. Ancak bu hedeflere ulaşabilmek için güçlü bir yapıya ihtiyaç var. Real Madrid'in teklifi, bu yapının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Taraftarlar, kulübün bu teklifi değerlendirmesini ve en iyi kararı vermesini bekliyor. Ancak bu süreçte, futbol dünyasının dinamiklerinin nasıl değişebileceğini unutmamak gerekiyor. Şimdi, bu teklifin olası sonuçlarına bakalım. Eğer Galatasaray, Real Madrid'in teklifini kabul ederse, kulüp büyük bir finansal güce sahip olabilir. Yatırımlar, yeni oyuncular ve altyapı projeleri için büyük bir kaynak yaratabilir. Ancak, bu durum taraftar arasında büyük bir tartışma yaratabilir. Bazıları, kulübün ruhunun kaybolabileceğinden endişe ederken, diğerleri ise bu fırsatın değerlendirilmesini savunuyor. Bu durum, Galatasaray'ın geleceği için kritik bir eşik olacak. Taraftar tepkileri de bu süreçte oldukça önemli. Sosyal medyada, Galatasaraylıların bu teklife karşı farklı görüşleri ortaya çıkıyor. Bazıları, kulübün büyük bir marka olmasını ve Avrupa'da daha fazla başarı elde etmesini isterken, bazıları ise bu teklifin arkasındaki niyetleri sorguluyor. Galatasaray'ın kimliği, bu teklifin kabul edilmesiyle nasıl şekillenecek? Cimbomlu taraftarlar, bu sorunun yanıtını merak ediyor. Gelecek, belirsiz ama heyecan verici gözüküyor. Galatasaray'ın bu teklifi nasıl değerlendireceği, sadece kulübün geleceğini değil, aynı zamanda Türk futbolunun da yönünü belirleyebilir.
Real Madrid gibi bir devin bu kadar ciddi bir teklifle sahneye çıkması, Galatasaray'ın uluslararası arenada ne kadar önemli bir figür olduğunu gösteriyor. Ancak, tüm bu gelişmelerin ardından, taraftarın nasıl bir tepki vereceği en az bu teklifle ilgili diğer faktörler kadar önemli. Sonuç olarak, Galatasaray'ın önü açık ama dolu bir belirsizlik var. Bu teklif, sadece finansal bir fırsat değil, aynı zamanda kulübün ruhunu, kimliğini ve geleceğini etkileyebilecek büyük bir karar. Cimbom'un bu süreçte nasıl bir yol izleyeceği, hepimizi yakından ilgilendiriyor. Peki, sizler bu teklif hakkında ne düşünüyorsunuz? Galatasaray'ın bu teklife nasıl bir tepki vermesini bekliyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek haberlerde görüşmek üzere, Cimbom. Unutmayın, her zaman destekleyin ve Cimbom'un yanında olun.